Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum.
Onunla kaldı ya, onunla yani.
İbrahim, maytaplar üfleyerek sönmüyor zaten.
Hepiniz varsınız inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkesin yeni yaşı kutlu.
Olur ki beni ipini atlarsınız, bak sen ben de
Yaşar kaç oldu? yirmi altı.
Yaşarım, tebrikler canım.
Koymaz. sekiz yüz doksan gene yazıyor burada.
on sekiz doksan. on sekiz doksan. Vallahi bak benim doğum günümde.
Tamam tamam, dur sonra.
Tamam.
Abi onu bence kesme ya. Abi burada var yani. Burada var. Sen ayrı ben ayrı. Sen Sen ayrı ben ayrı.
Aynı anda olmaz.
Gel, gel dedi, bir şey deneyeceğim. Oturttular beni depoya.
Pardon.
İyi de Harley ne şimdi? Electroglide mi? Softail mi? Ne?
Bak bıçağı sürüyor sürüyor kesemiyor, Harley'e kıyamıyor yavrum.
Harley'in dışından
Gerçek motor yaptı sen misin?
Köşeden kes, köşeden.
Çıkıyor mu?
Ne yapacağım, motoru mu yapıştıracağım?
Al niye yapıştım abi? Bir saniye. Şuradan gel istersen al abi.
Nerede? Gene benim oldu.
Senin oldu evet.
En güzel hediye işte o.
Kes gari hadi. Aklıma çıktı. Ana!
Sana mumlu kısmından denk geldi.
Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağlıkla yaşa. Ellerim yapış yapış, ellerim yandı.
Gel.
Yandı ellerim.
Kıyak.
Acık dök be. Vallahi.
Nerede bu kıyak?
Çünkü zaten keskin virajlarda
Kardeşim nice yaşların olsun.
Teşekkür ederim Mehmet'im.
Kaç oldu?
yirmi yedi buçuk.
yirmi yedi buçuk. Maşallah maşallah.
Dur bakalım dur ya. Nereye gidiyorsun? Aa, ayıp ayıp.
Çok teşekkür ederim.